Merhabalar sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Batman yerel basın olarak merkezde bulunan Manna Sağlık ve Güzellik Salonu'na konuk olduk. Yanımızda sayın estetisyenimiz ve firma yetkilimiz Nergiz Duman bulunmakta. Nergiz Hanım, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Sizleri sormalı.
Bizler de çok iyiyiz, sağ olun. Öncelikle bizleri burada ağırladığınız için size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için.
Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Ama ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Nergiz Duman kimdir?
Nergiz Duman, 82 doğumlu, 3 çocuk annesi, Mardin doğumlu ama Batman'da yaşayan ve hizmet veren uzman estetisyen.
Çok güzel. Peki Manna Güzellik Salonumuzda verdiğimiz işlemler, hizmetler nelerdir? Burada neler yapıyoruz Nergiz Hanım?
Biz burada neler yapıyoruz? 17 yıllık tecrübeyle kendi salonumu açtım. 4 yıldır hizmet veriyorum Batman'da. Yalnız bizim farklı bir çalışma şeklimiz var. Tamamıyla alternatif tıp üzeri hizmet sunmaktayız danışanlarımıza. Bunlar nelerdir diye sorarsanız, hacamat, sülük, doğal canlı salyangoz terapi, manuel terapiler, ozon fitoterapiler, lazer epilasyon, bölgesel zayıflama, manikür, pedikür, çatlak tedavisi, egzama, mantar, saçla alakalı bütün problemler. Çünkü biz mizaç ilmi aldığımız için mizaç ilmiyle birlikte cilt protokollerini hazırlıyoruz, saç protokollerini hazırlıyoruz. Çünkü şuna inanırım hep, güzellik ve sağlık içten dışa yansır. İç organlarımız düzgün çalışırsa eğer cildimizdeki problemleri bu sefer baskılama değil tamamıyla tedavi ederek sonucumuza varabiliriz.
Biliyorsunuz ki başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var burada. Kaç kişilik ekiple hizmet veriyoruz?
9 kişilik bir ekiple biz burada hizmet veriyoruz. Kendi alanlarında uzman çalışanlarımız birebir kendi eğitimlerini ben verdim. Gereken yerlerden, uzman kişilerden eğitim aldık ve bu şekilde Batman'da hizmet sunmaktayız.
Ben biraz da Manna'nın diğer işletmelerden ayıran özelliği merak ediyorum. İzleyicilerimiz neden sizi tercih etmeliler?
Öncelikle Manna'nın açılımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Manna, ölümsüzlük ve gençlik iksiri. Yıllardır hayalini kurduğum hedeflerime şükürler olsun ki ulaştım.
Bir kadın olarak kendi ayaklarımın üzerinde durmayı ve kadın istihdamı sağlamak benim en büyük hedefimdi. Ve dediğim gibi alternatif tıp üzeri ilerlemek, bu benim için çok çok önemliydi. Güzelleşirken sağlığımıza da kavuşuyoruz. Mesela size sülükten biraz bahsetmek istiyorum. Sülüğü biz ciltte, sivilcelerde, kırışıklıklarda, lekelerde kullanıyoruz. Hem cilt hücrelerini yenilemede, kirli kanı alıp temiz kan hücresini atmakta. Bununla birlikte baş ağrılarına, lenf tıkanıklıklarına, sinüslerin tamamını açıyor. Bu sefer ne oluyor? Güzelleşirken sağlığımıza da kavuşuyoruz.
Peki Nergis Hanım, bize bu güzel hizmeti almak isteyen izleyicilerimize adres, irtibat varsa sosyal medya hesaplarını bizlerle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki Batman Bölge Devlet Hastanesi'nin şimdiki ismiyle Araştırma Hastanesi'nin hemen aşağısındayız. Bütün sosyal medya hesaplarımızın üzerinden Manna Sağlık Güzellik yazarak bizlere ulaşabilirler.
Peki Nergis Hanım, buradan son olarak Manna'yı tercih eden, edecek olan tüm müşterilerinize ve izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Biz burada kişiye özel işlemler, protokoller hazırlıyoruz. Kişiler buraya gelir, ciddi bir cilt analizinden, gerekiyorsa tahlillerini isteyerek kişiye özel işlemler uyguluyoruz. Başta dediğimiz gibi sağlığı ve güzelliği bir arada götürmek istiyoruz. O yüzden doğru adres olarak Manna'yı tercih edebilirler.
Nergis Hanım, şu an Manna Sağlık ve Güzellik Salonumuzda bir çark bulunuyor. Bize bunun hikayesini anlatabilir misiniz?
Tabii ki Nisa Hanımcığım. Haftalık olarak çarkımızı çeviriyoruz. Çıkan işlemimizde %70'e varan indirimler sağlıyoruz.
Vermiş olduğunuz bu bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Genç, girişimci ve başarılı bir iş kadını olarak da tüm kadınlarımıza aydınlık örnek olmanız dileğiyle o halde. Umuyorum isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz Nergis Hanım. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Herkesi bir çay içmeye bekliyoruz.
Çok sağ olun.
İşimizin uzmanıyız.